Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Blum'la ilgili gerek özelden gerek X platformu olsun, YouTube platformu olsun yorumlardan aslında çoğu kullanıcının merak ettiği, kafasına takılan, sorduğu sorular eşliğinde Blum'la ilgili bilgi vereceğim. Daha önce bildiğiniz üzere KriptoLoseidon kanalında, YouTube kanalında bunun videosunu çekmedim. Katılım için videosunu çekmedim ama Blum güzel kazandıracak arkadaşlar. Binance destekli olduğu için güzel kazandıracak. O yüzden merak edilen soruları ben de cevaplamak istedim. Daha önce bildiğiniz gibi KriptoLoseidon Telegram kanalında gerek katılım için gerek güncel duyurular olduğunda, yeni bir bilgi veya yeni yapmamız gereken bir görev olduğunda KriptoLoseidon olarak bunun duyurusunu yapmıştık. Bu tarz duyurular için kanalımızı mutlaka KriptoLoseidon Telegram'da takip edebilirsiniz ve abone olup YouTube'da bizleri destekleyebilirsiniz. Öncelikle Blum nedir? Blum farklı uygulamalar veya platformlar arasında yani geçiş yapmasını gerektiren geleneksel borsaların aksine tek bir uygulama içinde birden fazla zincirde işlem yapmasına olanak sağlıyor. Ve arkadaşlar Blum'la ilgili artılar nedir? Blum bizlere ne kazandırabilir? Fiyatı ne olur? Ne zaman listelenecek? Bu sorulara da yanıt vermek istiyorum. Blum arkadaşlar katılımından da bahsedeceğim. Birazdan görsel olarak da göstereceğim ama Blum bir Telegram botu ve tahminim arkadaşlar Binance Labs destekli olduğu için muhtemelen zaten Binance'da listelenecek ve o yüzden yüksek bir kazanç getireceği düşünülüyor. Ben de aynı kanıdayım. Blum güzel kazandıracak arkadaşlar. Binance destekli olması, Binance Labs destekli olması şunu etkiliyor. Binance'da listeleme ihtimali yüksek oluyor. Ve bunun yanında Binance'da listeleniyorsa da diğer Tier 1 borsalarda Bitget, Bybit, OKX gibi borsada listeleme ihtimali de yüksek oluyor. Ve arkadaşlar arzı az ve likidite bu sayede fazla geleceği için Blum yüksek bir fiyat olabilir beklentisi var. Fakat ben sizlere hemen daha soruyu sormadan fiyat tahminimi söyleyeyim. Blum arkadaşlar 0.2 dolar ile 0.7 dolar arası civarı olacaktır diye düşünüyorum. Sizler de topladığınız puanları bu şekilde minimum maksimum alabileceğiniz şekilde çarpabilirsiniz. Birazdan roadmap'ine de bakacağız arkadaşlar. Ama öncelikle Blum'un ne gibi artıları var? Geçmişte neler yapılmış arkadaşlar? Gördüğünüz gibi farming açılmış, görevler açılmış, arkadaş daveti ve MVP programı davet edilmiş ve Ağustos'tan önce 30 milyon kullanıcıya ulaşılmış. Oyun açıldı. Hatırladığımız üzere bunda duyurusunu geçmiştik. Oyun oynayabiliyorduk.
Halka açık launch yapıldı. Ton Wallet bağlantısı ekleme özelliği açıldı arkadaşlar. Ton Wallet artık yani airdrop'ta, Telegram airdrop'larında önemli bir yer tutuyor. Her proje Ton Wallet bağlama özelliğini getirdi. Tribes birazdan ondan da bahsedeceğim. Bu da açık bir halde. Memepet açıldı. Swaps, Wallets, Perps arkadaşlar yakın bir tarihte, yani 3. veya 4. çeyrekte hem Wallet'ı çıkacak, Blum Wallet çıkacak, hem de arkadaşlar bunun Android ve iOS uygulaması çıkacak. Yani şöyle düşünün. Blum üzerinden, uygulama üzerinden çoğu işlemleri halledebileceğiz. Peki arkadaşlar Blum ne zaman listelenecek? Blum 3. veya 4. çeyrekte listelenecek. Onun bilgisini de buradan duyurmuş olalım. Peki bizlere ne kadar kazandıracak? Hemen arkadaşlar bir katılımı göstermek istiyorum sizlere. Hatta arkadaşlar katılımı göstermeden önce sizlere Blum platformunun bir postunu göstereceğim. Arkadaşlar içeriden bilgi 100.000 BP puanı 2000 dolar yapacak gibi bir bilgi verilmiş. Bende de şu an tabi esprili bir şekilde duyuru kanalında ben de 320.000 puan olduğunu ve çok fazla kazandıracağını söyledim. Ama arkadaşlar bu ne kadar gerçek? Etkileşim kasılmış olabilir, takip çekmeye çalışıyor olabilir Blum kanalından. Ama arkadaşlar sizler aldığınız puanı 0.2 ile 0.7 arasında çarpabilirsiniz. Tabii ki ilerleyen süreçlerde ne olur bilemeyiz. Muhtemelen yükselecektir. Ben arkadaşlar sizlere nasıl katılım yapmamızı da göstereyim. Ne kadar puan kazanacağız, nasıl puan kazanacağız onlardan da bahsedeyim. Arkadaşlar açıklama bölümüne bot linkini bırakacağım. Hem referansım olacaksınız hem de destek olmuş olursunuz. Botumuz bu şekilde. Şimdi ana sayfada bizim, bakın arkadaşlar o tribe oyunu dediğimiz bu. Yani drop game. Ne kadar günlük olarak sizlere bir adet veriyor. Play dediğinizde şu yoncaları elinizle bombalara takılmadan ya da şuna basıp dondurabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da sizlere ekstra Blum puan kazandırıyor. Gördüğünüz gibi 65 kazandım buradan arkadaşlar. 404 adet daha hakkım var. Yani arkadaşlar ana sayfa bu şekilde. Burada da arkadaşlar sizler kendi klanınızı oluşturabiliyorsunuz. Burada özellikleri görebiliyorsunuz. Tribe olarak sıralamam 31.000. İşte %10 farming kasıyorum. Biriktirdiğim puan 131.000 tribe'dan gelmiş. İşte 10 üye var gibi görünüyor. Onu neye göre gösteriyor bilmiyorum. Çünkü burada referansa baktığımızda 27 adet referans ya da aktif olmayanlar vardır. Kullanıcılarımıza baktığımızda arkadaşlar 112.000, 111.000, 105.000, 102.000, yani gayet aktif olarak kullanılıyor arkadaşlar. Çünkü burada çok bir şey yapmıyoruz. Günde yani 8 saatte bir buraya girip farming'e tıklıyoruz ve farming çalışıyor. Ve eğer referansımız varsa da günde yine 8 saatte bir gelip burada referans kazançlarını aktif hale getiriyoruz. Ve arkadaşlar en önemli bölümlerden biri task bölümü. Buraya girip task bölümündeki tüm görevleri takip İşte YouTube videosunu izlemişim. Hemen şuradan claim edelim. 250 BP'mizi daha alalım. Öyle arkadaşlar görevleri yapıp puanları alabiliyoruz. Bir de wallet bölüm var. Buradan Ton Wallet'ı bağlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yakında Blum Wallet gelecek. Blum Wallet buraya bağlayacağız ya da dileyenler başka bir wallet'la bağlama yapabilecek gibi düşünebilirsiniz. Buradan gene normal bir kullanıcı 200-300 dolar, biraz ileri seviye referansı olan 500-1000 dolar arası kazanabilir ya da tutarsa arkadaşlar ilerleyen süreçlerde yükselirse güzel kazanabilir. Sizler de arkadaşlar kazandığınız puanlarınız neyse yoruma bırakın. Hepimiz birbirimizi görelim arkadaşlar. Bu videoyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bol kazançlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.